Burada e, Oylat'ta bulunan üç otelin e, belge töreni için e, buradayız. üç otelden e, üçü de Türk Standartları Enstitüsü'ne yapmış oldukları müracaat neticesinde Turizm Bakanlığı'nın, yani devletimizin ortaya koymuş olduğu kurallar manzumesini, yani Covid on dokuz sağlıklı turizm belgesiyle ilgili olarak belge alma talebini Türk Standartları Enstitüsü'ne ilettiler. Türk Standartları Enstitüsü burada yaklaşık bir hafta süren bir inceleme programı neticesinde Oylat A Ş'nin bünyesinde bulunan Aşiyan ve Çağlayan Otel'e ve diğer otelimiz Güven Otel'in belge almasına uygun görerek biraz sonra Sayın Belediye Başkanımıza ve Güven Otel Yönetim Kurulu Başkanımıza takdim edecek olduğumuz belgeler böylece ortaya çıktı.
Güzel bir günde sizlerle yine bir yeniliği, bir heyecanı paylaşmanın öncesindeyiz. Kıymetli arkadaşlar, bildiğiniz gibi ülkemizde ve dünyada daha önce tecrübe etmediğimiz, daha önce yaşamadığımız ve ilkleri yaşadığımız bir sürecin içerisindeyiz. Covid salgını ile ilgili. Tabii bu süreçle alakalı belli bir hafıza oluşuyor. Bunlarla ilgili Sağlık Bakanlığımız başta olmak üzere sağlık çalışanlarımız, Sayın Cumhurbaşkanımız, efendim bilim kurulu, bu konudaki uzmanlarımız gerekli görüş ve kanaatlerini sürekli olarak paylaşıyor, bildiriyor. Bunlar da e, ilgili efendim e, bakanlıklarımızın üzerinde tarafımıza iletiliyor. Gerek kurumlara, gerek vatandaşı ilgilendiren kısmında vatandaşa, gerek işletmelere ait olan kısımlarında işletmelere iletmiş oluyoruz. E, tabii burada kıymetli e, başkanımız da ifade ettiler. E, halk sağlığının korunabilmesi adına bizler de buna katkı sunmak istiyoruz. Özellikle işletmeler ayağında e, işletmelerimizin bu konuda daha hassas ve dikkatli olması ve süreci yöneten tarafta olması gerekliliğine inanıyorum. Buradan hareketle şifalı incimiz Oylat'ta e, almış olduğumuz bu belgenin de heyecanını sizlerle bugün paylaşmış oluyoruz. Birazdan e, sayın yöneticilerimizden Güvenli Turizm Sertifikası ile ilgili belgelerimizi almış olacağız. Tabii bu elli yataklı üzerinde bir zorunluluk haline dönüştürülmüş olan bir belge. Bununla alakalı olarak da öncelikli olarak başvurularımızı gerçekleştirerek vatandaşlarımızın hiçbir şek ve şüpheye düşmeden, hiçbir şekilde bu konuda bir rahatsızlık duymadan efendim e, buradaki otellerimizden gelip hizmetlerini gönül rahatlığıyla sağlık içerisinde, huzur içerisinde almaları mümkündür.
Aslında belgelendirme yapılmadan öncesinde de burada çok ciddi hazırlıklar yapıldı. Vatandaşlarımızın sağlığını koruyabilmek adına gerek banyolarımızda gerek odalarında e, yapılması gereken, atılması gereken adımlar atılarak, hazırlıklar yapılarak vatandaşlarımızın burada huzurlu bir şekilde tatillerini geçirmeleri sağlanmak üzere hazırlıklar tamamlanmıştı. Ama bugün de bunu belgelemek anlamında işte sizin de arka tarafta görmüş olduğunuz gibi e, Türk Standartları Enstitümüzden yerli bir e, kaynaktan bu belgeyi almış oluyoruz. E, ve vatandaşlarımız da e, bununla alakalı dediğim gibi gelip buradan hizmetlerini almaya devam edebilirler.